Sayın Atabeyim, Sayın Genel Başkan Yardımcılarım, Sayın Yönetim Kurulu üyelerim, Sayın İl Başkanlarım, Düzce İlbeyi Cemal Özdemiroğlu, İstanbul İlbeyi Adnan Tiryaki, Ankara İlbeyi Ercan Çamalan, Sakarya İlbeyi Erdinç Çilingir, Aksaray İlbeyi Ali Uğur, Karabük İlbeyi Recep Çetinkaya, Çaycuma İlbeyi Erçin Erenci. Bolu İl Başkanlığı açılışına hoş geldiniz. Biz ışığımızı Metehan'la yakanız, Alparslan'la yakanız, Ataman Gazi ile yakanız, Timur'la, Cengiz Han'la yakanız. Atilla, Fatih çağ açarken elindeki meşalelerde biz vardık. Işığımız sönmeye yüz tuttuğunda küllerinden yeniden doğan anka kuşu gibi Ulu Başbuğ Atatürk'le ışığımızı yeniden yakarız. Şimdi programın konuşmasını yapmak üzere Bolu kurucu büyüğümüz Cemalettin Danışman Bey'i.
Ne mutlu Türk'üm diyene sözüyle ne mutlu ki Bolu'da Türkler, Atatürkler ayağa kalkıyor. Aralarında hiçbir hilaf, hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı olmaksızın Ankara'dan yola çıktığımızda, Ankara'dan yola çıktığımızda hani Konya Karaman bağlantısını da hesaba katarsak Kayseri'den işte aşağıdan Türkiye'nin bir ucundan Ankara'dan Bolu'ya, Bolu'dan Düzce'ye, Düzce İl Başkanımız da burada değerli hocam. Oradan Düzce'den Sakarya'ya, Sakarya'dan Kocaeli'ne, Kocaeli'den İstanbul'a, İstanbul'dan Kırklareli'ne, inşallah yakında Tekirdağ'a, Misak-ı Milli'nin belirlenmiş olduğu Edirne hudutlarımıza yaklaşıyoruz.